Tacize, şiddete daha fazla maruz kalmak istemediği için boşanan iki çocuk annesi bir kadının hikayesi gelecek şimdi ekranlarınıza. İki yıl önce boşandı ama takıntılı eski eşinden kurtulamadı. Defalarca şikayet etti. O şikayet ettikçe takibin, şiddetin dozu daha da arttı. Kimi zaman darp edilip yerlerde sürüklendi, kimi zaman çocuklarının gözü önünde boğazına bıçak dayandı. Anne ve çocukları artık bu kabus bitsin istiyor.
Çocuklarının gözü önünde bıçakla saldırdı, tacizin, şiddetin, hakaretin sonu gelmedi. Genç kadın boşandı, şikayet etti, yetmedi, kaçtı ama kurtulamadı. İki çocuk annesi kadın sürekli şiddet gördüğü kocasından iki bin yirmi iki yılında boşandı. Boşandı ama kabus bitmedi. Eski eşi her fırsatta saldırdı. Kimi zaman köşeye sıkıştırıp boğazına bıçak dayadı. Hem de çocuklarının gözü önünde. Tehditler, takipler, tacizler bitmeyince genç kadın uzaklaştırma kararı aldı. Ama çare olmadı. Her defasında şiddetin dozu daha da arttı. Sonunda çocuklarıyla birlikte şehir değiştirdi ancak gizlilik kararı olmasına rağmen mahkeme dosyasına açık adresini yazınca takıntılı eski koca yeniden peşine düştü. Bu süreçte adama elektronik kelepçe de takıldı ama onu da kırdı. Genç kadına hayatı zehir etmeye devam etti. En son on iki Haziran günü yine boşandığı eşine musallat olan eski koca ruhsatsız silahla yakalandı ve bu kez tutuklandı. Gizlilik kararına rağmen kadının adresini dosyada açıkça belirten mahkemeyle ilgili de soruşturma başlatıldı. Ancak genç kadının reddi hakim talepleri reddedildi.